Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bilmeyen varsa oyunu kısaca anlatayım şöyle. Oyunda arkadaşlar 60 kişilik bir ada var ve bir tane de uçak bizi oraya götürüyor. İster çiftli olarak, ister iki kişi, ister ekip kurarak, ister de tek kişi olarak da atlayabiliyoruz. Şimdi uçaktan biletimizi ayıralım. Bilet kaç lira acaba? Allah bilir. Umarım çok tutmaz. Ama şu altın sarısını seçmek istiyorum. Altın sarısını merak ediyorum açıkçası. Yükledim az önce. Umarım uçağın masrafları çok tutmaz. Yemin ediyorum ki çok tutmaz umarım ki ya. Umarım çok tutmaz. Lan? LOL, yemin ediyorum ki lol. Lan ne oldu oyuna ki? Mükemmel bir kasız. Yemin ediyorum ki mükemmel bir kasma yeteneği var oyunun. Kardeş. Lan sen niye cıbıldak cıbıldak geziyorlar ya? Tövbe. Bu arada beyler karakterim nasıl olmuş yorumlarda belirtin be. Ya oğlum bakamadık sizin yüzünüzden. Neyse. Sanırım uçak bedavaya geldi. Beleşe tatil yapıyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi ben Monument'e... Hayır. Oraya çok kişi atlar. O resort'a gitmek istiyorum. Zaten oradan almıştık tatili. Hadi bakalım. İyi bir tatil bizi bekliyor inşallah. Gayet güzel bir yere benziyor.
Dur oğlum, daha resort'a gelmedik, bir dakika. O harbiden de güzel bir yere benziyor. Lan oğlum hayır. Ne ya da neyse ya. Orada belki birçok korona vardır. Korona yüzünden gitmeyeceğim oraya. Ama gitmeyeceğim dedim. Bu paraşüt nasıl bir paraşüt oğlum ya? Alem gibi, cidden alem bir paraşüt. Oğlum ne oldu? Ki ya? Ne oldu az önce? Oyun kastı bir an. To be continued olacak eminim. İşte otele geldik. Reisler. Reisler lan nerede? Gerisi adeta illüzyon gibi ya. Evet. Allah'ın izniyle otele geldik. Gelmiş bulunmaktayız. Şimdi o silah da varmış. Oh. Korona yüzünden gitmeyeceğim dedim ama buraya pek kişi atlamadı. Demek ki herkes şu temple... Lan oğlum bir cümlemi bitireyim ya. AKM'mi alırım. Herkesi gebertirim. Hop. İyi de bu eleman nerede ya? Göremiyorum. Ya bu oyun. Trollüyorsan beni, bu iş hoş değil. Cidden göremiyorum adamı ya. Oğlum kurtulduk diye sevinirken adam geldi ya. Cidden. Güzelce tatilimizi yapalım. Ya bana niye taktın oğlum ya? Ha, burada mıydın? Birazcık kötü oynuyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. PUBG'de harbiden yeteneksizim. Bu arabayı kim bozdu Allah aşkına ya? Neyse, otelden ayrılalım. Çünkü otelde de bir sürü kişi atlamış. Ya da oteli birazcık gezelim ya. Yok yok, ya da gezmeyelim çünkü fena halde fırtına geliyor. Ama araç alsak mı? Araç alsak bu birazcık pek güvenli olmaz ama risk almalıyız. Çünkü o zaman pek kolay yakalayamazlar bizi. Binebiliyor mu biz bu araca? Oğlum bu aracı bu araçları kim bozuyor ya?
Güzel. Yelek de bulduk. Bari şuradaki çalışsın ya. Ama o da çalışmayacak. Evet. Keşke motosiklet gitseydik. Çünkü motosikletler arabalardan daha hızlı gidiyor oyunda çünkü. Hop hop. Lan ne oluyor lan? Jump, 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 jump. Aha, oradakiler yandı. Arkadaşlar bu arada şu kırmızı işaretin ne olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar oraya roketler geliyor ve orada olan herkes ölüyor. Yani açıkta falan bir bina falan yoksa ölüyorsunuz. Binaya falan girmen gerekiyor. O burada airdrop geldi. Ama pek de önemli. Ya yeter ama ya. Pardon, kendimi ateş etmişim. Evet. Sadece bir araç bulmam gerekiyor. Lan araba sesleri mi geliyor? Pele hayır, Pele berbat. Lan oğlum kendi kendine ateş ediyor ya. Yahu kendi kendine ateş etme. Cidden boşuna refleksler gösteriyor ya. Şimdi bir iyi bir oyuncu olmak istiyorsa oğlum bana sataşmayın. Oğlum acaba takipçiye mi denk geldik ya? Ya ben seni göremiyorum ama sen beni nasıl görüyorsun? Oğlum kaç ya. Ya bana niye taktın kafayı ya? Kardeş bana kafayı taktın. Neden kafayı taktın söyler misin? Haha. Yakalandın aptal ördek. Ya kardeş bak bana kafayı takma. Bak bana sataştın mı benden bir daha kurtulamazsın, baştan söyleyeyim. Hazır gelmişken sniper'lı bir tane Ya kaç kişiyle uğraşıyoruz oğlum?
Ya oha ama ya. Oğlum cidden yavaş oynuyorum ben biraz. Çünkü hem telefon kasıyor bende hem de cidden telefonum kasıyor biraz ya. Hem iki kişiyle uğraşıyorum gerçekten ya. Neyse diğer haritaya geçelim. Evet şu an... Lan oğlum. Önüne bak lan. Önüne bak oğlum. Cidden. O yalnız bu araba güzelmiş ha. Bu araba güzelmiş. Yalnız bir tane çıplak adam var. O sürüyor. Ona pek güvenmiyorum. Ya kardeş arabayı bozdun. Ne yapıyorsun? Ben burada oturacağım valla. Çok rahat hayat çünkü. Oh. Bakın iyice batırıyorum kendimi. Evet. Bu sefer atlayacağım yeri söylüyorum. Stadyuma hayatta atlamayız. Sink Delta'ya bir deneyelim. Aha. Bir tane gamer var. Gamer uçağındayız. Evet. Hazır gelmişken başlıyoruz. Evet. İşte Sink Delta. Bakalım nasıl bir. Sink bu arada arkadaşlar K ile yazılan sink İngilizce'de musluk demek. Vii, oğlum. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Resmen oturmuş geziyor. Oturacak mısın oğlum? Oğlum bu sefer adam öldürmek mi öldürmek istemiyorum gerçekten. Bu sefer tatildeyiz adam akıllı. Ama bunlar da harbi bir manyak olduğu için. Oğlum bak buraya pusman gerekiyor. PUBG oynayacaksın. O Desert Eagle çıktı. Vallahi billahi güzel ha. Şimdi burada hiç kimseyle uğraşacak halim yok benim. Hayır hayır Egemen oraya gitmiyorsun. Oraya kesinlikle gitmiyorsun. Ya oğlum kaç kişi var lan burada?
Oğlum. Araçları da patlatmışlar. Bu adam yavaş yavaş. Aha, araba var. Araba var. Umarım çalışıyordur. Umarım araba polis arabasıymış. Ya bu arabaları kim bozuyor ya? Ya bana niye Ya oğlum kendi karakterimi Oğlum şimdi herkes airdrop'a odaklandı. Gelin lan buraya. Gelin lan. Lan arkamda adam mı var? Ya cidden mi? Oyun bakımı yaptı ya. Oğlum bu oyun mu bozuk? Şimdi ortalık iyice bir sakinleşene kadar burada falan uslu uslu oturalım ki delirmesin. Ya harbiden ama yeter ya. Bomba patlatıyorlar bir de yetmezmiş gibi. Bak çıkarsanız pompalıyla çok fena kesilirsiniz, baştan söyleyeyim. Ya oğlum bir türlü olduğum yer bir türlü sakinleşmedi ya. Lan işareti kaldır. Cidden ama. Demek ki çok fena. Demek ki plan yapıyorlar şu an. Eminim plan yapıyorlar. Sessizce burada bekleyelim. Ardından ise de kaçalım. Sessiz bir şekilde adam. Sessiz bir şekilde ninja gibi davranalım. Ninja, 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 ninja. Aha. Beleşe drop. Şimdi drop'un yakınlarında bekleyeceğim. Adamları orada falan trolleyeceğim. Hadi bakalım, cesaretiniz varsa drop'a gelin.
İşte yüksek IQ'lu oyuncu taktiği. Drop'a geleni bekliyorsun. Bella ciao, bella ciao, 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 ciao. Lan! To be continued. Şimdi çaktırmadan. Zaten böyle bir olduğunda. Ana! Adam beni trolledi. Ya oğlum kaç kişi dalıyorsunuz bana ama ya? Kaç kişi dalıyorsunuz bana? İşte sniper'sız silahlar. Ya artık ama ya. Cidden bir insan bu kadar mı terbiyesiz olur ama ya? Ulan iyice sonuna kadar dal diyorsunuz ya. Dalıyorum peki. Dalıyorum suya. God damn it. Allah rahmet eylesin. Yaşamaya çalışıyorum. Hadi olabildiğince. Oksijen gitgide azalıyor. Tamam biraz. Ya yeter ama ya. Cidden yeter ama. Neden bana taktınız oğlum ya? Oğlum bana acil sağlık eşyası gerekiyor çünkü hayatta kalmak bayağı bir zorlaştı. Ya kardeş yapma bak yapma. Ya yeter ama ya. Troll müsünüz gerçekten? İşte Desert Eagle'la öldürüyoruz. Tüm bu şartlara rağmen efsane oluyor, oynuyorum. Geçen maç kötü oynadım ama şimdi Old Basin'e gitmem gerekiyor. Ama çemberde sessiz olmam gerekiyor. Çemberdeyiz.
Acaba sağlık eşyası çıkar mı? Ya beni ürkütüyorsunuz ama ya. Cidden. Oh. Allah şükür bir tane de olsa hiç çoktan iyidir vallahi. Hiç çoktan iyidir. Hiç çoktan iyidir arkadaşlar. Bu bir sözdür. Eğer bu canla hayatta kalabilsem var ya. Oğlum hayatta kalmam gerekiyor bu canla. Ama çok az bir ihtimal. Kesin birazdan öleceğiz. Şimdi buraya gelecekler. Ben şimdi bunları bir güzel pump yapacağım. Oğlum cidden sadece bir tek bu oyunda bir tane sağlık eşyası kullandım. Cidden mucizeyle resmen. Böyle ciao ciao ciao. Şimdi iyice gelin lan buraya. Şimdi cidden burada olabildiğince dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Çünkü artık iyice heyecana sardı bu iş çünkü iyice. Allah'a şükür sargı bezi be. Allah'a şükür sargı bezi. Çok önemli bu. Kullan bunları, kullan. Olabildiğince kullanmalıyız. Ki ya yeter ama artık ya. Ne saçma sapan. Çatışma mı yapıyorsunuz? Başlayacağım sizin çatışmanıza ya.
Ben sizle savaşmayacağım arkadaşım. Bu kadar basit. Oğlum makinalı kullanıyorlar bir de ha. Olabildiğince stres altındayız. Vallahi billahi stres altındayız. Olabildiğince sessiz olmalıyız. Ya cidden yeter ama ya. Yeter. Oyun mu oynuyorum? Lan. Şimdi bunları yaparak. Ya yok artık ama. Oğlum nasıl gördüysen helal olsun diyorum. Ya takım olduysanız. Bir dakika. Ya öldük oğlum ya. Cidden adam efsane trolledi. Neyse bu videoda bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.